Erdoğan, son seçimim, dedi, Soylu kolları sıvadı. Gizlice görüştüğü isim ortaya çıktı. Erdoğan'ın, son seçimim, çıkışının ardından dikkat çeken bir iddia gündeme geldi. Gazeteci Barış Pehlivan, Tansu Çiller ile Süleyman Soylu'nun Beşiktaş'ın eski yöneticilerinden Mete Düren'in evinde görüştüğünü yazdı. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Erdoğan otuz bir Mart'taki seçimleri kastederek, son seçimim, çıkışını yapması çok konuşulmuştu. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan, İçişleri Eski Bakanı ve A K P İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu ile ilgili olay bir iddiayı gündeme getirdi. Terkoğlu, eski yol arkadaşları olan Süleyman Soylu ve Tansu Çiller'in Soylu'nun Beşiktaş'ın eski yöneticilerinden Mete Düren'in evinde buluştuğunu yazdı. Tarihi netleştiremedim, diyen Pehlivan, görüşmenin zamanlamasına dikkat çekti. Eski dostlar buluştu. İşte Pehlivan'ın, Soylu'nun sır buluşması, başlıklı yazısı. Tarihi netleştiremedim ancak kısa bir süre önce olduğunu biliyorum. Beşiktaş Kulübü'nün eski yöneticilerinden Mete Düren'in evi. İşte orada, Tansu Çiller ve Süleyman Soylu bir araya geldi. Bilen bilir, Çiller'in genel başkanlığı döneminde Soylu D Y P'nin İstanbul Teşkilatı'nın başındaydı. Görüşmenin içeriği şimdilik sır ancak buluşmanın karelerinin olduğunu biliyorum. Bununla birlikte, Recep Tayyip Erdoğan'ın, son seçimim, dediği günümüzde eski iki yol arkadaşının buluşması dikkate değer. Diğer yandan Ayhan Bora Kaplan soruşturması, Soylu'nun kuzenine seçim öncesi dokunmak A K P'ye zarar verirmiş. Yurtdışına çıkmaya çalışırken yakalandıktan sonra organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle tutuklanan Ayhan Bora Kaplan dosyasında adı birçok yerde geçen eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kuzeni Sadık Soylu'nun ifadesini alınmak istendi. Ancak yargı kulislerinde dolaşan iddiaya göre, Sadık Soylu'ya seçim öncesi dokunulmasının A K P'ye zarar vereceği belirtilerek soruşturmaya müdahale edildi. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla bilinen ve yurtdışına kaçmaya çalışırken yakalanan mafya lideri Ayhan Bora Kaplan soruşturmasına tepeden müdahale geldiği iddia edildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Kaplan soruşturması kapsamında Süleyman Soylu'nun kuzeni Sadık Soylu'nun ifadesini almak istedi. Ancak, Sadık Soylu'ya seçim öncesi dokunulmaması için soruşturmaya müdahale edildi. Soylu'ya dokunulmasının A K P'ye zarar vereceği iddia edildi. Halk T V nokta com nokta tr'den Seyhan Avşar'ın haberine göre, Kaplan soruşturmasında Sadık Soylu'nun adı geçti. İddianameye göre, Kaplan'ın, adamlarının, mekanlarına gelen bir genci tanımadıkları için dövdüğü, bu gencin Sadık Soylu'nun oğlu olduğu, Kaplan'ın Sadık Soylu'nun oğlunu tanımadan dövdüğü üç çalışanını on beş Şubat iki bin on sekiz gecesi ayaklarından vurarak cezalandırdığı ifade edildi. Süleyman Soylu devreye girdi. Bunun üzerine savcılık, Sadık Soylu'nun ifadesini almak istedi. Ancak bu bilgi, Süleyman Soylu'ya gitti. Yargı camiasında dillendirilen iddiaya göre, Soylu bu konuyu kendisine yakın önemli bir isme iletti.
Böylelikle Kaplan soruşturmasına tepeden bir el müdahale etmiş oldu. Sadık Soylu'ya yönelik seçim öncesi bir hamle yapılmasının doğru olmayacağı belirtildi. Ayrıca Sadık Soylu'ya yönelik atılacak adımın A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile istişare edilmesi gerektiği iddia edildi. Herkes bana vurmak istiyor. Seyhan Avşar'ın ulaştığı Sadık Soylu ise, Ayhan Bora Kaplan soruşturması kapsamında ifadeye davet edildiniz mi diye sorusuna yanıt vermedi, hayırlı günler diliyorum, diyerek telefonu kapattı. Sonrasında WhatsApp üzerinden yapılan yazışmada ise Soylu, herkes bana vurmak istiyor. Allah'a havale ediyorum, dedi. Süleyman Soylu bir Nisan sonrasını bekleyin. Süleyman Soylu ise, Amerika'da Trump meselesini de bana sorarsanız sevinirim. Ukrayna-Rusya savaşı dahil hepsinin mesuliyetini de. Size tavsiyem bir Nisan sonrasını beklemeniz, diye konuştu.